Evet, hayatı nasıl yaşıyorsak öyle ölürüz, o halde ölür ve öyle diriliriz, huzura öyle çıkarız. Herkesin yaşadığı her neyse manevi hali, güzellikleri, hataları, kusurları, günahları, küfürleri, şirkleri, aşkı, muhabbeti, marifeti, her neyse öyle dirilmiştir. Hiçbir değişikliğe uğramaz yani. Onun nefsi ya nurdan olmuş, itminana ermiştir ya da evet, kapkaranlık bir şeydir, küfürdür, şirktir, riyadır, hasettir. Bununla beraber onun hataları, kusurları, günahlarıdır, elbise olmuştur ona. Bu beden elbisesi yerine başka bir elbise giymiştir. Bu elbisesi manevi elbisedir. Her nasılsa huzura da öyle gider. Bu hayatı yaşarken nasıl yaşadıysa öyle dirilir, öyle muamele görür. Eğer bu alemde iman etmişse, sevmişse Rabbini sevgiyle karşılanır. Rahmet etmişse rahmetle karşılanır. İkram etmişse ikramla karşılanır. İnsanları affetmiş, mağfiret etmişse afla, mağfiretle karşılanır. Nasıl yaşamışsa o halde ölür ve o halde dirilir ve o halde de karşılanır. Ona layık olmuştur çünkü.